Allah. Gözükmüyor dur. Hem. Abi sponsorluk yoktu. Haberiniz olsun. Tung tong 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 bu bu badabin bu bu badabin patakin. Bu bu patapin patapin patapin. Akvat ak. Abi neden akvat bana akvat geliyor? Patapin kın tın patapin tung tung. Bismillah na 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 na. Oha. Bitiyor mu? Ne yapalım? Abi bunda bir şey yoktur. Abi bir beklen tek. Kuatik. Oğlum şu neden bana uçan havada adını unuttum şimdi. Yani bir de sövmek istemiyorum. Burada uçanla bize ikide bir atak yapıp bizi delirten olarlık. Neden modunu yaptınız? Neyse ona benziyor. Kodolok ise. Mükemmel. Bu bu patapin pata patapin. Bu bu badakin pata patakin. Bu arada ha diyordum. Bu bu patakin pata patakin. Bu bu patakin pata patakin. Aa. Öyle bir şey bu. Bak binebiliyorduk değil mi? Ha, ben de vardı. İyisi vardı. Oha, oha, oha. Ah. Oha, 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 aha. Oğlum.
Allah. Kısa sponsorluk değildir. Şimdi sonra. B patakin pata patakin.
Böyle saniyede 20 para geliyor. Aa, 2 milyon olduk arkadaşlar. 2 milyon olduk. Ne oluyor be? Elektrikler kesildi.
Patakin, patapin,
Buna bakın. Aa, bak sen şu işe. Ne olmuş oğlum burada? Birisi elektrik panosunu parçalamış. Kabloyu kesmiş. O kabloyu düzeltirsem elektriklerim gelir. Burada yapta yapta Tarık yapmıştı. Sırf video yüklemeyeyim, video çekmeyeyim diye. Onun
Patakin, patapin, pat. İyi an. Tung, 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 tung.
Yaptığına bakın arsız herif. Envanteri parayla doldu. Şuna bakın arkadaşlar.
Bu ne, ne, ö, y, m, n, y, y, m, n, y.
Elektriksiz kalmasın.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Luka Buga Kıvat'ın sahibiyim. Arkadaşlar bu son bölümde haberiniz olsun. İnşallah ben olmaz. Allah yani bu bu. Lan? Suya güvenmiyor. Yok. Bu kedi. Ha. Şey. Allahu Akbar. Bu patapin pata patapin. Ben tung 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 I am tung.
Seni tebrik ediyorum. Kanalının takipçisiyim. Evet Yusuf abi, işleri geliştiriyoruz. Yeter Yusuf abi, ben sana şöyle para vereyim. Bak bak bak, bir sürü param var. Vay be, tamam tamam, yeterli, tamam. Bu kadar yeterli daire. Kartın gitti, hayırlı olsun. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Abone olmayı görüşmek üzere arkadaşlar. Buraya taşıyacağım.
Yani 100 tane mod olması şaka mı? Hatta 100'ü geçen mod olması bende şaka mı? Telefon iyiyse tüm modlarımı kullanırdım da. Abi de telefon gibi. Tung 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 tung. 31 milyon ne? Oha düştü lan giriş. Dolan et mod 10. Oha. Abi daha iyi oldu lan. Bitti. Bitti of bettik'ten. B patapin pata patapin. Abi yükleniyor biraz zorlanıyor. Zorlanıyor. Abi sanki soğukluktan ölecek gibi şiş var bende. O sırada soğukluktan öldün. Eman. Oğlum nedense tam okyanus yalık lan. Bak.
Hayır hayır hayır, onu kesmem lazım. Kesmem lazım. Nasıl bir anda abone sayısı böyle arttı? Şimdi ne alacağım, ne alacağım, ne alacağım?
B patapin pata patapin. Bu ne? Tangi kış. Bu ne? Gigatopopartov. Akvat. Abi neden akvat bana arkadaki krat diyor? Akvat. Arkandaki krat. Akvat. Yani arkandaki krat yani. Akvat. Really.
2700 dolarlık klavye. Hadi aldım gitti abicim ya, paramız var zaten. En son olarak GTA 5'i alalım.
The puf.
Aldım. Ana bu paradaymış. Param gitti. Neyse sorun değil. Yine bayağı bir paramız var. Şimdi bundan
Çin çin çişi çin. Bı bı patakin pata patakin. Bı bı patakin pata patakin.
Geçtik. Bu yaratıcılık modunda para alamıyoruz.
Ne güzel bir fotoğraf çekimi vardı.
İyi peki tamam, hadi hep beraber çekilelim o zaman, hadi gelin arkadaşlar. Tamam abi, önce ben de çekil abi. Hadi biraz hızlı olalım, hadi hadi. Bunları daha stüdyoma kuracağım. Size yeni videolar yapacağım. Burada bak sen yere bir stüdyo almış. İstediğin kadar içeri gelirsin oğlum. Benim abone sayım artık 7 milyon ha. Ben asla
Bu nedense bana biraz şüpheli geliyor. Oğlum. Oha. Böyle korkutacağım.
Evet, buraya
Bı bı patakin pata patakin.
çekeceğiz. Hemen hatta GTA 5'te
Bı bı patapin pata. Bu ne lan? Çürüket tam çürüket demek.
Güzel gözüküyor.
Kırdın. Bu ne?
Hemen üst kata çıkalım. Burada da
Sıcak. Açık. Lan o zaman dur.
Stüdyo.
Abi bu bir şey diyor. Yani artık olması normal mi? Soğukluk var abi. Vallahi soğukluk var. Ha. Yapan. Yapan. Grafe.
Abi GTA 5 lütfen. Tamam tamam, merak etmeyin GTA
Yani neden yumurta burada ki? Abi akvat adamdır gerisi yer.
GTA 5 çekersem İstediği kadar 7 milyon olsun. Herkes GTA 5 istiyor benden. Ben GTA 5 çeksem 15 milyon abone olurum.
Yumurtam.
Video çekiyor. Bilmediği bir şey var ki.
Ak.
Videosunu havaya uçuracağım.
Kraf.
Nükleer bombayı çalıştırmadan önce bir sistem hazırlamalıyım. Biraz uzağa gitmeliyim. Evet, benden uzun zamandır GTA 5 videosu istiyordunuz. Sonunda PlayStation 5 SpongeBob 8K televizyon aldım ve sizler için GTA 5 videosu çekiyorum canım ailem. Bu arada 4 milyon abone için hepinize minnettarım. Çok teşekkür ederim. 4 milyon aboneye ulaştık. Tabii ki de amacımız Tarık abone sayısına geçmek. Ama Tarık 7 milyon olmuş. Ne yaptı? Bot mu bastı acaba arkadaşlar? Hadi abone olun da gücümüzü gösterelim. Onun abone sayısını geçmemiz lazım. Vay be. GTA 5 oyun grafikleri gerçekten benzemiştir arkadaşlar. Çok güzel. Sanki gerçek hayatta araba sürüyor gibi.
Pıbız patapin pata patapin.
Görmüş olduğunuz
Bu da bir başka bir his veriyor.
belirtmeyi unutmayın. Abi ne oluyor? Video yüklediğim gibi. İnanılmaz param oldu. Seni geçeceğim Tarık. Abi 6.2 milyon oldu abone. Aha şimdi 6-7 6-7.
Hı.
Artıyor. Aa 7 milyon oldu.
Evet, kardeşim, internet videosu harika.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oha oha adam. Abi hiçbirisini bilmiyorum desem doğru söylerim. Lan Çinler bir değişmiş gibi yani bir ortam. Dur lan, bu yeniyor mu? Bu yeniyor mu? Yok. Oğlum bu bizim içimizden geçer de. Hayır. Aklat bu neymiş? Dur. Slot. Ban. Os. Esselamu. Ne kavga ediyordu değil mi? Hem. Oğlum, mükemmel bir mod. Yani Dusklat olsa bu tabi iyi olmaz bunu. Başlangıçta bugünlük bu kadar. Güle güle. Bye bye. Emanem. Be oha koltuğ. Abi koltuğun nedense bana milattan önce sıkalım. Mükemmel. Bu ne mi yapıyor?
Bana kıskanma ne olur isteseniz de olur demiştin.
Ne? Kuvvet veriyor. İyi, iyidir, iyidir, iyidir. İyidir, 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 iyidir. Nasıl buldunuz bu kadar arkadaşlar? Güle güle. Pi pi. Geliyor mu lan? Hoş gitti. Elhamdülillah.